Mavi ve yeşilin birleştiği, en zengin doğal kaynaklarımızın yer aldığı bölgemiz Karadeniz. Mavi denizi, yüksek dağları, yemyeşil ormanları arasında güler yüzlü, misafirperver insanlarımızın yaşadığı bölgemize ulaşmak zahmetlidir. Ancak zaman geçtikçe, yeni yollar yapıldıkça bölge halkı başka bölge halklarıyla kavuşmaya başlamıştır. Her bir yolun, her bir yolcunun kendi öyküsü vardır. Ordu'ya giden yolların da, yolcuların da öyküsünün olduğu gibi. Transit trafik için istenilen standartların sağlanması, aynı zamanda da mahalli trafiğin yükünün azaltılması hedeflenerek Karadeniz Sahil Yolu projesine başlanmıştır. Yapılan çalışmalar ardından beş yüz kırk iki kilometre uzunluğundaki Karadeniz Sahil Yolu iki bin yedi yılında trafiğe açılmıştır. Sahil yolunun faaliyete geçmesi bölgede büyük ulaşım kolaylığı sağlamaktadır. Sahil yolunun yapımı projesinde yerleşim yerleri ya çevre yollarıyla ya da bünyesinde toplayıcı yolların olduğu şehir geçişleriyle düzenlenmiştir. Ancak ilk etapta Ordu ve Ünye geçişlerinde bu düşünce çeşitli nedenlerle hayata geçirilememiştir. Bundan dolayı beş yüz kırk iki kilometrelik yolda hala en fazla zaman kaybedilen, trafiğin en çok tıkandığı kesimler Ordu ve Ünye geçişleridir. Mevcut Ordu geçişinde on dört adet hemzemin ve iki adedi farklı seviyeli olmak üzere on altı adet kavşak bulunmaktadır. Bu yolun toplam uzunluğu ise yirmi nokta iki kilometredir. Bu yolda gerçekleştirilen seyahat süresi trafiğin az olduğu saatlerde yaklaşık yirmi beş dakikayken trafiğin yoğun olduğu saatlerde ise kırk dakikaya kadar çıkabilmektedir. Ayrıca bütün ağır taşıt trafiği ve tehlikeli madde taşıyan araçlar halen Ordu şehir merkezinden geçmektedir. Bu durum ciddi riskleri de beraberinde getirmektedir. Yapımı gerçekleştirecek olan bu yeni proje kapsamında iki bin on iki yılında trafiğe açılacak olan Ünye Çevre Yolu bu kesimin problemini çözümlemiş olacaktır. Akçaova Irmağı'ndan ayrılarak Boztepe'nin altından tünelle geçen Ordu Çevre Yolu, Civil Irmağı'nı ve Sivas yolunu viyadükle geçip Ordu Üniversitesi arazisinden devam ederek Turna Suyu mevkiinde mevcut yolla birleşmektedir.
İhalesi yapılmış olan on dokuz nokta bir kilometre uzunluğundaki Ordu Çevre Yolu'nun proje kapsamındaki toplam tünel uzunluğu ise beş bin üç yüz on yedi metre. Projede üç bin üç yüz on bir metre ve iki bin altı metre uzunluğunda iki adet çift tüp tünel, toplam uzunluğu bin dokuz yüz seksen metre olan iki adet viyadük, dört adet köprü, on iki adet alt geçit ve üç adet kavşak bulunmaktadır. Projede nispeten erişim kontrolü sağlanmış olup, yasal hız sınırlarına uyulması şartıyla seyahat süresi yaklaşık on dakika olacaktır. Proje, Karadeniz sahil yolunun trafiğini Ordu il merkezindeki mevcut trafiğinden ayırarak seyahat güvenliği sağlayacak ve şehir içi trafiğini de rahatlatacaktır. Proje tamamlandığında transit trafiğin tamamını taşıyacak olan yol, aynı zamanda da Ordu ilindeki doğu-batı istikametindeki mahalli trafiğe de ciddi oranda katkı sağlayacaktır. Bu anlamda da ayrı bir önem taşıyan Ordu Çevre Yolu tamamlandığında öncelikle Ordu iline, genelde de Karadeniz bölgesine çok önemli katkılar sağlayacaktır. Hatta Karadeniz Çevre Karayolu'nun anlamını da artıracaktır. Yapımına başlanan Ordu-Giresun Havaalanı, Ordu ilimizin doğusunda yer almaktadır. Ordu Çevre Yolu'nun tamamlanmasıyla gerek Ordu merkezinin önemli bir bölümünün, gerek güney ve batı ilçelerden geleceklerin trafikte zaman kaybetmeksizin havaalanına ulaşması sağlanacaktır. Bu da çalışmanın önemini daha da artırmaktadır. Çevre yolunun yapılmasıyla sahil şeridine sıkışmış olan Ordu ilimiz biraz daha güneye açılacak, proje bu açıdan şehir gelişimine katkı sağlayacak, turistik ve ekonomik faaliyetlerin artmasını hızlandıracaktır.
Ordu Çevre Yolu aynı zamanda halen yapım çalışmaları devam eden Karadeniz-Akdeniz yolu olarak da adlandırılan önemli kuzey-güney akslarımızdan olan Ordu, Sivas, İskenderun yolunun da doğu-batı bağlantılarını sağlayacaktır. Ordu şehir içinden geçen yirmi nokta bir kilometre uzunluğunda iki çarpı iki mevcut yoldaki transit trafiğin daha rahat akışına imkan verecek şekilde hazırlanan proje kapsamında on dokuz nokta bir kilometre uzunluğunda platform genişliği yirmi altı metre olan iki çarpı iki bölünmüş çevre yolu yapılması halinde seyahat süresinde beş yüz seksen üç bin saat, akaryakıt tüketiminde iki nokta altı milyon litre tasarruf sağlanacağı, vergiler dahil toplam yıllık tasarruf tutarı yirmi altı nokta beş milyon T L olacağı tahmin edilmektedir. Ülkemiz açısından büyük önem teşkil eden Ordu Çevre Yolu Projesi'nin hayırlı olmasını diliyor, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.